Uzun vade planımız. Şimdi arkadaşlar bu uzun vade planı nereden çıktı? Ben yedi sene evvel naçizane forum moderatörlüğü yaptığım sırada yurt dışındaki kaynakları ben çok sıkı takip ederdim. Forumlar olsun, işte e, kitaplar olsun. Kitapların e formatları o, o dönemde de vardı. Ve dilimize çevrilen az sayıda kitaptan çok güzel sistemler öğrendim. Bunlardan bir tanesi uzun vade yatırım yaparken satmadan ve sizi asla üzmeyecek, rahatlıkla birikim yapabileceğiniz tutarlarda uzun yıllar boyunca koruyabilecek en önemlisi bir sistemdi. Ben bu sistemin adına o dönem Ultimate, yani nihai diye Türkçe'ye çevirebiliriz. Stock yani e, hisse. Ne demek? Nihai hisse diye bir kendime göre bir isim koymuştum. Ve bu başlık altında insanlara dedim ki bakın bazı senetler var. Bütün borsa çöküşlerine rağmen, bütün yaşadığımız felaketlere rağmen, bütün kötü bilançolarına rağmen dönem dönem gelen değil mi? Seneler geçtikçe değerine değer katıyor, temettü veriyor, yatırımcısını üzmüyor, devamlı yeni projeler yapıyor, devamlı yeni yatırımlar yapıyor, devamlı bedelsiz sermaye arttırımları yapıyor. Yıldan yıla büyüyor. O dönem ne vardı? Ereğli Demirçelik, Aselsan, çok beğendiğim firmalardı. Bunu da neye göre ben yapıyordum bu tespiti? Birinci kriterim şu arkadaşlar. Uzun vadeli grafiklerinde bir kere eğimli bir şekilde trend oluşturmuş olacak. Yukarı gidecek. Yani nasıl? beş dereceye yakın bir eğimle aşağıdan e, dipleri birleştirdiğinizde aylık grafiği, yıllık grafiği, haftalık grafiği çok güzel bir yükselen trend oluşturduysa o trendinden fazla uzaklaşmış olması da beni etkilemiyor bu sisteme göre. Onun nedenini birazdan anlatacağım. Bizi asla zorlamayacak tutarlarda bu periyotları kendimize göre belirleyeceğiz. Hepsini ben biliyorsunuz Twitter hesabımda paylaştım. Neydi? Haftalık olabilir, günlük olabilir, aylık olabilir. Bu periyotlarda alacağız senetlerimizi unutacağız. Bunu yapabilmenizin tek bir yolu var. Ayrı bir hisse senedi hesabınız olacak arkadaşlar. Zırt pırt giremeyeceksiniz. Şimdi düşünün, harala gürele oluyor. Bugün bile oldu. Eksi iki buçuk. Ya size iddia ediyorum orta vadeli yatırımlarınızı dahi tutamazdınız elinizde yani. Panikleyen bir yapınız varsa. Gün içi işlemlerinizle beraber aman ne olur ne olmaz yirmi kademe aşağıdan kapatırım dersiniz, verirsiniz. En güzel örneği Sasa'yı verdiniz diyelim. Ne oldu bugün? Devre kesti, tekrar tavana geldi değil mi? Yarın yüzde beş yukarıda açmayacağının garantisi var mı? Orada vermek lazım. Yani yukarıda vermek lazım düşüşte aşağıdan yerine koyayım diye. Gidip de ekran kızarmışken birazdan belki tekrar geriye dönecek. Orada panikleyip satmamanız lazım. Bunu önlemenin yolu ayrı bir yatırım hesabınızın olması. Benim üç tane var. Anında bütün portföyü bozmam gereken durumlar olabilir. Yazık günah olur. Yani iki aydır her hafta biriktirdiğiniz senedin böyle bir durumda elinizden kayıp gitmesi kötü olur arkadaşlar. Vade için hisse analiz yapacak mıyız hocam? E, şöyle yapacağız. Yani her kriterleri belirleyeceğiz. Herkes kendisi bulacak zaten. Yani o dediğim gibi mi acaba? Yükselen bir trendi var mı? Daha önce temettü vermiş mi? Bedelsiz vermiş mi? Yıldan yıla ne kadar ödeme yapmış? Kimse kimseye burada hisse senedi al sat tavsiyesi zaten vermiyor. Veremez. Sizin de almamanız lazım zaten. Yani sizin almamanız lazım arkadaşlar. Bir kere bu konuda anlaşalım ya. Gelelim yedi sene evvelki maceramızın devamına. Arkadaşlar ben o dönem hisse adı vermekte herhangi bir sakınca yoktu. S P K'nın e, katı kuralları da yoktu. Herkes neler neler yazıyordu ya. Adam diyordu ki al dayı diyordu. Roketleyeceğiz birazdan, ben tahtacısıyım diyordu ya. İnanır mısınız? Ben tahtacının sağ koluyum diyordu. Kimseye alım fırsatı vermeden götüreceğiz diyordu adam. Şimdi dolayısıyla bu, bu tip insanların arasında biz gör, gördük geçirdik yani o dönemleri. Dolayısıyla iyi, eğriyi doğruyu daha iyi ayarlama şans, ayırt etme şansımız olabiliyor. Biz ne yaptık? Dedik ki ya dedik bakın arkadaşlar dedik. Aselsan, Ereğli ya bu senetleri dedik ne zaman alsak ufacık bir karı görüyoruz, satıyoruz. Bir ay sonra arkasından bakmıyor muyuz dedik ya. Ne, e, buna bir formül bulalım. Yani bu senetleri elimizde tutmanın bir yolu yöntemi olması lazım. Bakın ben dedim yurt dışı forumlarda böyle bir şey keşfettim. Şimdi çok var arkadaşlar. Kumbara hesabı, yok e, birikim hesabı, işte yok o hesap, bu hesap. Yani çok değişik isimlerle bu, bu olayı yapanlar var. Bu, bunun patenti neredeyse bende de desem yalan olmaz. yedi sene evvel araştırın. Bizim forum gerçi şeyden serverlardan kalktı ama bir tane Allah'ın kulu yok. Kulu, kulu yoktu yani. Ben görmedim Türk şeylerde, içeriklerinde. Bir kere ayrı hesabı açtık mı arkadaşlar? Açtık. Periyodumuzu belirledik mi? Belirledik. Ben bu sefer şöyle bir karar aldım. Her gün alacağım. Çünkü ben biraz pahalı bir senet. Yani pahalı derken şimdi kime göre pahalı, kime göre şey. Bir seneyi geçtiğinizde eğer senet de iyi bir prim yaparsa güzel bir şeye getirir sizi. Hesabını yaparız sonra. Ben onun gibi iki tane farklı firmanın senetlerini her gün almaya karar verdim. Her gün alamayabilirim. Ne olur? Cuma günü bunları toplu şekilde alırım. Önemli olan kağıt üzerinde yazdığınız bir periyodunuz olsun. Yani ben X senedini her hafta beş lot kenara koymuş olacağım. Ya da sizin çok daha iyidir mali durumunuz. elli lot alırsınız. Yok mu arkadaşlar, aramızda korkunç portföyler atan arkadaşlarımız var. Maşallah, subhanallah. Yani Allah daha çok versin. O adam bin liralık alır haftada. iki bin liralık alır. İşinden yüz bin lira kazanıyordur haftada. on bin liralık alır. Burada yatırımın büyüğünün küçüğünün olmadığını bir kere anlaşalım. O bize göre anlamlı bir para olması lazım. Bunu da hallettik mi? Ayrı hesabımızda birikime başladık. Tutarlar zaman içinde artıyor. O hesabı unuttuk. Gayet güzel her şey gidiyor. Firma üçüncü dönem bilançosunu açıkladı. Her şey yolunda. Dönemsel bir şirket sunumu yaptı. İnternet sitesine girdik, izledik. Mükemmel. Problem ne arkadaşlar o zaman? Tutarız değil mi elimizde? Ya biz o parayı zaten kaybetmiş gözüyle bakıyoruz. Tutacağız. Şimdi tabii burada şöyle bir durum var. Ben o dönem Aselsan'da yaptığım yatırıma bir ana başlangıç sermayesiyle başlamıştım. Yani belli bir paralı parayı kaybetmişim gibi. O dönem bir prim almıştım mesela çalıştığım firmadan. Dedim ki ben bunu almadım kabul ediyorum. Bunu oraya yatırdım. Endeksin durumunu da beğeniyordum o dönem. Onun üzerine de dedim ki ben her ay maaşımın yüzde onuyla on beşiyle şimdi hatırlamıyorum. Ekstradan da alım yapacağım. Ya arkadaşlar bakın ne kadar konforlu. Düşmüş, çıkmış, umurunuzda olmuyor. Ortalamadan maliyetleniyorsunuz. Hatta siz on sene eğer bir yatırım süresi belirlediyseniz kendinize, düşünsenize ilk üç sene düştüğünü. Yani zikzak yaparak fiyat düşüyor. Atıyorum on beş liradan on liraya düştü.
Kağıt. Niye üzülelim? Biz lot biriktiriyoruz arkadaşlar ya. Yani lotumuzu biriktirmek bizim amacımız. Bedelsiz sermaye arttırımımızı aldık. Temettümüzü aldık. Temettümümüzü hisseye çevirdik. E, bedelsiz senetlerimiz zaten kendini ikiye katlayınca maliyetimiz de yarı yarıya kağıt üzerinde düştü mü? on beş lira e, maliyetiniz gözüküyorsa yüzde yüz bedelsiz verdiğinizde ma- e, verdiğinde maliyetiniz bir anda yedi buçuk liraya iniyor kağıt üzerinde. Müthiş bir harika bir olay. Çünkü bir yıl içerisinde bakın görün, o senetleri açın inceleyin. Tekrar eski fiyatına, hatta eski fiyatında üzerine çıkıyor. Özetle firmaya ortak oluyoruz. Ben öğrenciyim K Y K ile. Güzel kardeşim, keşke hepimiz senin yaşında olsak da günde bir liralık hisse senedi alsak. Yani sen benim yaşıma geldiğinde bak iddia ediyorum Karun gibi zengin olursun. Ya yaşın kaç? yirmi bir mi? yirmi iki mi şu anda? Genç arkadaşlar gözünüzü kulağınızı açın, beni dinleyin. Ben bunu bir on dokuz yaşında genç bir arkadaşıma tavsiye ettim zamanında. Uyduysa uydu, koptuk şimdi. Unutun. Adam on dokuz yaşında daha. Yani unut. Unut ya. Starbucks'ta kahve içme kardeşim. on beş lira on dokuz lira şurup ekletiyorsunuz, on dokuz, on dokuz liraya kahve içiyorsunuz ya. Hem şekerli, sana zarar veriyor. Hem göbek yapıyorsun. Şimdi seni kızların beğenmesi lazım. Daha on dokuz yaşındasın. Bir de göbekleneceksin. Üstüne gideceksin. E, belki sigara içiyorsun. Ben, ben senin içtiğini düşünmüyorum ama şu ikisine verdiğin parayla hisse senedi alsan, bak sana söylüyorum otuz yaşına geldiğinde hiçbir başka işle meşgul olmana gerek kalmaz. Açık ve net. Denemesi bedava. Büyük borsa çöküşleri göreceksin. Biz pandemiyi de daha geçen sene yaşadık. Sen de göreceksin. Ama bir gün gelecek gene zirveyi kıracağız yani arkadaşlar. Ya gene kıracağız yani. Bakın benden önce bana bunu öğütleyenler haklı çıktı. Abi ben bunları düşünerek başladım borsaya. Sen başladın borsaya ama şu an gördüğüm kadarıyla hep trade peşindesin yani. Tamam onu da yap. Ama bu benim dediğimi de yap. Bu ayrı bir konu çünkü. Şu an endeksi beğenmiyorsunuz hocam ya da riskli görüyorsunuz diyelim. Şu dönemde şanssız bir başlangıç olmaz mı? Çok teşekkür ediyorum bu soru için. Zaten o nedenle ben size hep böyle biraz acele etmeyelim dedim. Hep dedim ki başlangıç tutarımızı bir cebimizde tut kalsın. Şu anda diyelim ki siz günde yirmi liralık hisse senedi alacaksınız. Başlayın arkadaşlar ya. Ya yüz yetmiş binde olsak şu anda ne yazar yani? Al yirmi liralık hisse senedini koy kenara. Haftada yüz lira yapacak. Bugün eksi iki yedik endekste. Yarın ucuza alacaksın senedini. Örnek veriyorum yirmi üç liradan almayacaksın Koç Holding'i. yirmi bir elliden alacaksın ya. Sigaraya indirim yapıyorlar mı? Her gün aynı parayı alıyorsun değil mi yani? Ama hisse senetlerinde indirim oluyor ya. Paran cebine kalıyor. Şimdi burada da şunu yapabiliriz. Ya bir tutar belirleyip o tutar kadar hisse senedi alacağız. Ya da belli bir lot sayısı belirleyeceğiz ve düşerse de e, alacağız. Yani şey yok. E, daha fazla para yatıracağız. Ya da düşerse de daha fazla lot almaya bakacağız. Bu ikisinden birini yapacağız yani. Bu kişinin kendine göre olan bir şey. Trade ederek karları uzun vadede bir hisseye atsam faydalı olur mu? Olur. O da bir sistem. Şimdi size iki tane sistemden bahsedeyim o zaman. Birincisi benim sistemim. üç firmaya, maksimum beş firmaya, onu da yolda belki iki tane muazzam firma karşınıza çıkar. Onları da dahil etmek istersiniz. Bölün, yola bir çıkın. Ondan sonra şunu yapabilirsiniz.
Sasa'yı görüyorsunuz değil mi? Ne oldu? Bir anda korkunç bir prim yaptı değil mi? on dokuz liradan kırk lirayı geçti. Ya şunu yapabilirsiniz. Yarısını satıp diğer tam primlenmemiş diğer uzun vadeli iki portföyünüzdeki senetlere bölüştürürsünüz. Sasa geri mi çekildi? Diğerlerine yaptığınız periyodik ödemeleri bir müddet askıya alırsınız. Sasa almaya devam edersiniz. Düştükçe almaya devam edersiniz. Çünkü sizin şuna güveniniz var. Ya Sasa bugün de düşse yarın çıkacak. Gelelim benim tecrübeme ve benim Aselsan'daki yaşadığım kötü hadise nedeniyle bütün uzun vadeli hesaplarımı kapatıp tamamen en fazla üç ay orta vadeli elimde tutarak hisse taşıdığım kişi haline nasıl geldi? Arkadaşlar aynen Sasa gibi oldu. Aselsan öyle bir fırladı ki yani kırk yedi lira ve benim param on sekiz katına çıktı, inanır mısınız? Maliyetim iki buçuk liraydı. kırk yedi lirayı böyle gördüm ya, kırk yedi lira ve satmadım. Çünkü beş yılım dolmamıştı. Yanlış hatırlamıyorsam çok az bir süre kalmıştı. beşinci yılımın sonlarındaydım. dördüncü, beşinci yılın yani. Belki de satardım. Çünkü beş yıl yemin etmiştim arkadaşlar. Yani bunu da size anlatacağım. Formülü, işin asıl albenili kısmı orada. Yemin edeceğiz. Yani yola çıkarken diyeceksiniz ki ben bu senetleri aldım ve unuttum. Çoluğumun çocuğumun geleceği için. Kendim faydalanmak için. Açık ve net söylüyorum. Evlenir gibi hisse seçeceğiz. Evlenirken kaşına, gözüne, huyuna, suyuna, annesine, babasına, ailesine, her şeyine dikkat ediyorsunuz değil mi? Yani akli melekeleriniz yerindeyse kişiyle değil ailesiyle de evlendiğinizin farkında olarak onun bütün bir total olarak değerlendirmesini yapıp öyle bir yola çıkarsınız değil mi? Şirketle de böyle başlayacağız. Yani o şirket devamlı büyüyen bir firma mı? Satışlarını yıldan yıla arttırıyor mu? Sektöründe daralma meydana gelmesi mümkün mü? Bakın pandemi yaşadık. Bir daha böyle bir olay olursa etkilenir mi? Bunları hep göz önüne alacağız. Temettü veriyor mu? Bedelsiz veriyor mu? Paydaşlarını düşünüyor mu? Bilgilendirme toplantıları tertipliyor mu? üç ayda bir. Şu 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 projeleri yaptık. İnternet sayfasında şeffaf bir şekilde açıklıyor mu? Bunlara dikkat ederek yola çıkarken firmamızı en iyi şekilde seçeceğiz. Öyle iki sene geçti soğumayacağız yani ondan. Güvenmiyorsanız kendinize bir yıl deneyin. Yani önce bir yıl deneyin. Yemin edin ama. Yani ben öz saygımı kaybederim arkadaşlar. Kendime bir söz verip yapmazsam yani. Diyeceksiniz ki ben bir sene bu hesabı şey yapmayacağım. Performansına bakacağım. İyi gidiyorsa uzatmak elinizde. üç seneye çıkarttım kardeşim. Kimse size karışmayacak yani. Borsadan gelip sen <laughs> kendi kendine söz vermiştin. Bir sene sonra bunları artık bozman lazım diyecek mi kimse? Ama üç sene ben bunları tutacağım deyip bir senede de bozmayın yani. İşte o yapacağınız hata o olur. O zaman çünkü kendinizle çelişirsiniz. Kendinize verdiğiniz sözleri tutamazsınız. Kendine verdiği sözü tutamayan başkasına verdiği sözü hiç tutamaz. Güvenilmez bir insan olursunuz. Güvenilmez bir insan olarak da toprağın altına girmeyelim arkadaşlar yani. Bir kere dünyaya geliyoruz, tamam mı? Yani onu da bugün Doğan Cüceloğlu'nun yani çok kendisini gene rahmetle anıyorum. Allah rahmet eylesin. Çok değerli bir insandı. Ee, İyi Düşün ve Doğru Karar Ver kitabı benim hayatta e, üniversitedeyken okumuştum ve bu tip kitaplara, yani insanın daha ileriye taşıyacak bir takım mentorlarla hayatta karşılaşabileceğimize, ondan öğrendiğimiz bir takım öğretilerle hayatımızı geliştirebileceğimize tam manasıyla bir aydınlanma bende gerçekleştirmişti.
Daha sonra da Savaşçı kitabı. O da beni çok etkilemişti. Çok değerli bir yazarımızı kaybettik. Onun bugün bir sözünü paylaştım. Kişinin ulaşabileceği en büyük mertebe güvenilir bir insan olmaktır hayatta. Hakikaten bu böyle. Konuyu oradan bağlayayım. E, güvenilir olun arkadaşlar. Kendi kendinize güvenin. Şirkete güvenin, ortak olun. Ve kendinize güvenin, şirketinize ihanet etmeyin. Ya perakende firmasına mı ortaksınız? Ne kadar güzel ya. Gidiyorsunuz oradan alışveriş yapıyorsunuz. Düşünsenize. Ee, bir beyaz eşya firmasına mı ortaksınız? Ondan başka firmadan alışveriş yapmayı düşünür müsünüz? Eşinize, dostunuza o firmayı tavsiye etmez misiniz? Ortağısınız ya. Kendinizi böyle görün. O kar ettikçe size de e, yansıyacak bu büyüme. Dolayısıyla ne dedik? Üçüncü adım söz, söz verme. Söz verme ve karar verme. İşte bunu da yaptık. üç yılsa üç yıl, beş yılsa beş yıl, on yılsa on yıl. Bunu birbirimize açıklamak zorunda değiliz ama kendinize verdiğiniz sözü tutmanız lazım. Bunu da cebimize koyduk mu arkadaşlar? Ne yaptık? Firmamızı belirledik. Kriterlerimizi belirledik. Bununla ilgili yazımı bekleyin. Kriterleri tam manasıyla güzel güzel alt alta yazalım. Aselsan'ı ben yani yalan mı? Bakarız grafiklerden altı lira diyelim. Tamam mı? Bölünmeler falan oldu çünkü şimdi karışıyor. altı liralarda hatırlıyorum ilk alımımı yaptığımda. Ya arkadaşlar bir başladık altı on, altı yirmi, altı otuz, altı elli gidiyor kağıt yani. Ve millet sanki ben uzun vadeli yatırım yapmıyoruz demişim de Twitter'daki şimdiki o bir takım arkadaşlar gibi bütün paramızı yatırıyoruz arkadaşlar, paranın anasını ağlatacağız demişim gibi kredisiyle, bütün parasıyla girip oradan kısa vadeli kazanç elde etmek isteyenler oldu. Ya altı altmışta adam giriyor kendisini zora sokacak parayla, ihtiyacı olan parayla. altı otuza iniyor diyelim. Size sitem yapıyor. Ya şimdi ben bu, bu hisseyi altı lirada paylaşmışım. İstikrarlı bir şekilde de artıyor. Biz bu yol uzun yol dedik. Yolumuz uzun dedik ya bir kere. En başta bu kadar hemen dört gün sonra mı yani sen karşımıza gelip şey yapacaksın? Hadi dedim, bu bir tane. Zaman içinde toparlıyor tabii. Ben orada paylaşıyorum. Şirket üçüncü dönem bilançosunu açıkladı. altmış beş milyon dolarlık yeni ihale aldı. Harika gidiyor her şey. Ben de çok heyecanlıyım firma iyi gittiği için. yedi buçuk olduk atıyorum. Ya arkadaşlar yedi kırk oluyor, neden düştü diyor adam ya. Benim en samimi arkadaşlarımla bu, bunu yaşadım ben. Spor yapıyoruz beraber. Bana dedi ki hocam dedi, hocam demedi arkadaşım yani Levent dedi, ben dedi çocuklarımın Amerika'da okumasını istiyorum. Şu anki dedi gelirimle bunu yapmam mümkün değil. Bir para dedi yatırayım, iyi bir hisse senedi bana söyle. Yıllar içerisinde de buna ekleme yapayım. Çocuğum yirmi yaşına geldiğinde, daha bebekti o zaman, bir yaşındaydı. yirmi yaşına geldiğinde rahatlıkla onu Amerika'da. Dedim Aselsan'a yatır paranı. Arkadaşlar yani yedi bin lirası adamın bir hafta içinde yedi bin yedi yüz lira oldu. yüzde on prim yaptı ya. Yeni bir şey aldı oradan. İhale aldı Aselsan. Sonra aradan bir gün geçti. Parası yedi bin yedi yüz liradan yedi bin beş yüz liraya inmiş. Bana ne dedi biliyor musunuz? Ya niye bu düştü bu kadar? Kardeşim dedim sen lütfen derhal oraya e, aç şimdi telefonu dedim. Oraya yazdırttım. Tam yedi bin yedi yüz lira ne zaman e, hangi tutarda oluyorsa onu yazdırttım onu oraya.
Emir girdirttim. Dedim ki bu satılacak. Gönlünü ferah tut. yedi bin yedi yüz lira cebinde bil. Saat on bir falandı sabah. Satıldı. Ne yaptı biliyor musunuz? Ertesi gün tekrar. Eee şimdi hangi senedi alıyoruz dedi bana. Ya güzel kardeşim, sen bir kere bana açıkladı, bana hisse önerisi istediğin periyodu bir kere sadık kalmadın. yirmi sene ben bunu bir elimde tutacağım dedin. üç gün sonra bana geldin, hesap sordun mu? Sordun. Gül gibi firmayı olmadık fiyattan elinden kaptırdın mı? Kaptırdın. Çünkü yanlış hatırlamıyorsam satmasaydı bir ay içerisinde parası yani sekiz bin lira falan, sekiz dokuz bin lira olacaktı. Yani çok ciddi bir ivmelenme orada meydana gelmişti. Sonrasında da zaten yıllar içerisinde kırk yedi lirayı gördü yani Aselsan. Bir daha o fiyatı görmedi yani, onu size söyleyeyim. Onun sattığı fiyata bir daha gelmedi Aselsan. Ee, ama maalesef işte böyle insanlarla da karşılaştığımız için artık ben dedim forum sayfalarından insanlara hisse senedi paylaşmayı bırakıyorum. Kendi akrabalarıma da bıraktım. Kendi çevremde çok samimi olduğum arkadaşlarımla da zaman içinde çok sorunlar yaşadık. Ben de o nedenle bir daha böyle bir karar aldım. Kimseyle paylaşmıyorum. Daha geçen gün benim emlak danışmanlığımızı yapan, ailemizin şeylerini idare eden çok sevdiğim bir dost diyebileceğim bir arkadaşım var. üç yüz bin lirasını git, hiç hayatında borsayla ilgili yatırım yok. üç yüz bin lirasını gelmiş yatırmış üç tane senede. Yorum yapamam dedim güzel kardeşim. Sana yapabileceğim tek yorum şu. Yukarı gittikçe kademeli olarak ver. Mutlaka gün içinde, hafta içinde de düşüşler oluyor. Onları da güzel güzel alttan yerine koyarsın. Yapacağın en güzel şey bu. Size de aynısını önerebilirim yani arkadaşlar. Bu yatırım tavsiyesi değil. Bu yatırım stratejisi tartışmaktır. Bu bir stratejidir. Kademeli olarak verirsin. Aldım mı ben atıyorum yedi liradan Garanti Bankası on bin not var elimde. Ya yedi otuz oldu. Ver bin notunu. Niye vermiyorum yani? Geri gelirse alttan yerine koyarım, motivasyon olur. Geldiğinde alttan yerine koy. O sirkülasyonu sağla. Sana bir motivasyon sağlasın. Yönün yukarı olduğundan eminsen, düşünüyorsan yönün yukarı olduğunu. Bu bir stratejidir. Konuyu fazla dağıtmayalım. O yüzden arkadaşlar hisse kriterlerini belirleyeceğiz. Ben size elimden gelen her türlü yardımı yapmaya hazırım. Bir, hangi senetlere yatırım yaptığımı açıklamayacağım. Doğru bulmuyorum. İkincisi, şu senetlere yatırım yapın. Evet onaylıyorum. Bu güzelmiş demeyeceğim. Onu da yapmıyorum. Ama tartışırız. Ayrı bir hisse senedi hesabımız olacak. Periyodumuzu belirleyeceğiz. Günlük, haftalık ya da aylık tutarlarda. Başlangıç tutarımızı ne dedik? Hemen yatırmak zorunda değiliz. Beklersiniz ya yüz otuz bin beş yüz, yüz otuz beş bin ben bekliyorum düzeltme olmasını diyorsanız yüz otuz beş bin geldi mi çat diye alırsınız o tutarda. Anlatabiliyor muyum? Uzun vade senet alıp öğleden ikindiye kadar tutamıyoruz hocam. Gönül, gönül, genel görünüm bu yatırımcıda. E doğru, doğru. Ben evlenin diyorum. Adam gece kulübünde sanki hovardalık yapıyor yani.
Tabir aynen bu ya arkadaşlar. Adama ben diyorum on sene tutacak diye hisse tavsiyesinde bulunuyorum. Adam gidiyor sanki gece kulübünde birisiyle tanışmış, ertesi gün ilişkisini kesmiş gibi yedi yüz lirayı gördüm ben satıyorum. Ya o zaman ben sana, çünkü ben o varda değilim. Ben seninle gece kulübüne gelip gönül eğlendirecek bir insan değilim yani. Ben istikrarlı, kazanç elde etmek üzerine bir plan proje üretmeye çalışan birisiyim. Sen bana uyman lazım. Ben sana uyamam. Ben karakterimi bozamam. Sen bana uyamıyorsan kusura bakma, seninle bizim yollarımız ayrılır. Söz vermeyi de konuştuk arkadaşlar. Hesap açma, periyot belirleme, e, alım, başlangıç sermayesi, alım tutarı. E, ben bunu şimdilik erteledim. Siz ne yaparsınız bilemem. E, diyelim çok ciddi bir düşüş meydana geldi endekste. Düzeltme yaşadık. Orada daha büyük bir alım yapabilirsiniz. Yani atıyorum elinizdeki senetler yüzde beş, yüzde altı geriye mi geldi? Daha aşağısı yok dediniz. Buradan ya da biraz daha altından döner. O dönemde güzel bir prim aldınız. Ne bileyim bir yerden elinize bir para geçti. Onu da oraya ekleyebilirsiniz. Çünkü fırsat. Düştükten sonra hızla toparlıyor biliyorsunuz. Bu bizim bizim e, radarımıza giren senetlerden bahsediyorum. Her senet için geçerli değil tabii ki. Yani aslında ben size demiş oldum. Açın bundan yedi sene evvelin grafiklerini. Ereğli'nin durumuna bakın. Aselsan'ın durumuna bakın. Ya arkadaşlar elinizi vicdanınıza koyun. Benim sözümü dinleyen birisi haftada ya bırakın ya yirmi liralık ya hisse senedi alsaydı bunlardan on yedi senedir biriktiriyor olsaydı endeks şu an tarihi zirvesinde. Yani ben hesaplamak istemiyorum yani. Çok ciddi hepimizin hayatında anlamlı fark yaratacak e, tutarlar meydana geliyor. Benim getirdi ya arkadaşlar. Şimdi hesap ortada yani, çarp iki buçuk lira maliyet kırk yedi lirayı gördü, hesabını yapın. Babam anlattım değil mi? Yazdım. beş bin liralık Tüpraş'ın halka arzından hisse senedi satın alıyor. Bir sene elinde tutamıyor arkadaşlar. En son hesapladığımda yıllar evvel hesaplamıştım. üç dört milyon lira para yapıyordu. üç dört milyon lira para yapıyordu. Babamın umurunda olmayacak bir paraydı o dönem, hatırlıyorum yani. Bu dönemin beş bin lirası. Niye biz çocuklarımıza bunu fazla görüyoruz? Yani çoğunuzun çocuğu var görüyorum yani e, Allah bağışlasın. beş yaşında bebekler var. Allah analı babalı büyütsün, sağlık versin inşallah. Ya o çocuklarınız için değmez mi ya? Kendimizi bir kenara bırakalım arkadaşlar ya. Onların hayatında inanılmaz bir fark yaratacaksınız yani. Buna, buna emin olun. Unuttuğum bir şey var mı? Hah, gelelim işlemediğimiz konu var asıl iki tane önemli. Arkadaşlar kaynak yaratma birincisi. Ben nereden kaynak bulacağım uzun vadeli yatırım yapmak için diyenler olabilir. Burada birbirimizden çok faydalanacağız. Benim mü- mükemmel fikirlerim var. Bir kere aramızda artık sigara gibi bir illeti hayatında tutan bir insan istemiyorum. Ya bunu yapmayın. on yıl sonra hem sağlığınıza yatırım yapmış olacaksınız, hem kesenize yatırım yapmış olacaksınız, hem çocuklarınızın geleceğinize yatırım yapmış olacaksınız, hem emekliliğinizin daha rahat geçmesine yatırım yapmış olacaksınız. Hem prangalardan kurtulup özel sektörün çarkları arasında belki eziliyorsunuz şu anda. Ben de çok uzun yıllar çalıştım. O çarkların arasından kendinizi kurtar- kurtaracaksınız. Dolayısıyla bu işi yabana atmayın. Burada önemli iki konu var. Kaynak yaratma, sigarayı, alkolü bırak, o paraları yatırım hesabına aktar. Starbucks'tan kahve içmeyi bırak, o parayı yanına termosa kahve koy, iş yerine götür, yatırım hesabına aktar. Benim aklıma bunlar geliyor ya. Bundan daha güzel bir şey var mı?